Sevgili dostlar, son fizik bükücü, fizik çözer, metin çözere, Modern Fizikolik'e hoş geldiniz. Şimdi kardeşimizle birlikte neyi göreceğiz? Bir boyutta sabit ivmeli hareketler arkadaşlar. Atış hareketlerine geçtik. Efendime söyleyeyim, şu anda sürtünmesiz ortamda, yani havanın olmadığı. Şimdi havanın olmadığı bir ortamda tabi videolarımızı falan filan, yani abone abone. Abone olmayanlar lütfen bir abone olsun. Değil mi kardeş? Böyle olmaz ki ya, ayıp denen bir şey var ya. Böyle olmaz ya. Abone olun, biraz destek olun. Yani bir şey istemiyoruz. Zaten para pul istemiyoruz yani. Efendime söyleyeyim, millet gibi. Reklam da koymuyoruz. Sadece maksat yeşillik olsun. Şimdi cisme etki eden net kuvvetimiz M G değil mi? Ağırlık. E o da eşittir ama her derde deva. M'ler giderse A eşittir G. Yani kardeşim bütün atış hareketlerinde sürtünme yoksa hangi tür atış olursa olsun hareket boyunca ivmemiz G'ye eşittir. İvmemiz G'ye eşittir. Bunu unutmayalım. Gayet kolay. İvme değişken değil. G. Ne güzel ya. Ne güzel. Evet. Şimdi canım kardeşim x eşittir bir bölü iki A T kare değil miydi? E burada da bak ilk hızımız sıfır, yere çarpma hızımız V eşittir G çarpı T değil mi? Normalde V eşittir neydi? A çarpı T'ydi. E burada A yerine G geldi. E şimdi H ortalama hızımız, ilk hızımız ne? sıfır. Son hızımız V bölü iki çarpı T. E V yerine G T yazacak olursam o da eşittir bir bölü iki G T kare. Yere çarpma hızımız da V eşittir G çarpı T. Buradan T'yi çekip burada götü-, yerine yazacak olursak zamansız hız denklemi V kare eşittir iki G H'ı bulmuş oluruz. Yani kısaca kardeşim burada, burada şunu söyleyelim. Herhangi bir andaki hızımız G çarpı T. Aldığımız yol bir bölü iki G T kare. Zamansız hız denklemimiz V kare eşittir iki G H. Bunları bildin mi? Tamam. Her zaman şu ortalama hızdan gidebilirsin. V bir artı V iki bölü iki çarpı T. Çünkü sabit ivmeli hareketlerde ortalama hızımız topla ikiye böl çarpı T de yer değiştirmeyi veriyor. Evet. Evet canım kardeşim. Şimdi aşağı yönü negatif alacak olursak, ivme de negatif. Evet. Cisim aşağı doğru gittiği için başlangıç noktasını sıfır aldım. H kadar aşağı indi. Aşağı yönü eksi olduğu için eksi H.
Yani yoksa bir önemi yok. Bu da ne kardeşim? Eksi V. Cismin hızı zamanla ne yapıyor? Düzgün olarak artıyor değil mi? Düzgün olarak arttı. İşte bak burada H eşittir üçgenin alanı V çarpı T bölü iki büyüklük olarak. V yerine de G çarpı T yazacak olursan herhangi bir andaki hızımız G çarpı T. E zaten burada ivme zaman grafiğinde alan hız değişimini veriyor. G çarpı T. O da eşittir işte oradan da bir bölü iki G T karemiz çıkıyor. Şu bir bölü iki G sabit. Değil mi? Yer çekimi, ivme sabit derken tabi bulunduğumuz yer sabitse. Yoksa G bulunduğumuz yere göre ne yapar? Değişir. Biz şu anda sabit bir konumda değişim yok. G sabit. O zaman H T kare ile nedir? Orantılıdır. H T kare ile orantılı. Şimdi H'ın T kare ile orantılı olması ne anlama geliyor kardeşim? Şunu söylüyorum bak. Birinci saniyede birin karesi bir H, ikinin karesi dört, dört H, üçün karesi dokuz H. E o zaman buraya ne kaldı? bir, üç, beş. bir, üç, beş şeklinde gidecektir. İşte biz G'yi on olarak alacak olursak e, G yerine on yazdım. O zaman bir bölü iki çarpı on beş, beş T kare. birin karesi bir, beş. ikinin karesi dört, yirmi. Bak yirmi. Geriye ne kaldı? on beş. Efendim söyleyeyim üçün karesi dokuz, ne kaldı? kırk beş. Ya da şöyle bakalım. bir saniye sonra bunun hızı on, iki saniye sonra yirmi, üç saniye sonra otuz mu? Ortalama hızımız topla ikiye böl beş çarpı bir beş. Ortalama hızımız on artı yirmi otuz, ikiye böl on beş çarpı bir on beş. Ortalama hızımız topla ikiye böl elli bölü iki yirmi beş çarpı bir yirmi beş. beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş ya da işte H, üç H, beş H, yedi H, dokuz H, on bir H diye gidiyor. Ya da beş, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, elli beş, altmış beş diye gidiyor. Şimdi burada bir tüyo vereceğim, çok önemli. Bir cismin herhangi bir andaki hızı son saniyede aldığı yoldan beş fazladır. Bak otuz eşittir yirmi beş artı beş. Mesela burada kardeşim kaç saniye olmuş bak. bir, iki, üç, dört, beş değil mi? altı, yedi saniye. Bak yere çarpma hızı son saniyede aldığı yoldan beş fazla yetmiş. yedi kere on da yine yetmiş. Herhangi bir andaki hızı G çarpı T. on kere yedi, yetmiş. Evet. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi.
Şimdi kardeşim biraz önce dedik ki H orantılıdır T kare ile. O zaman her iki tarafın kare kökünü alırsan T orantılıdır kök H olmaz mı?
Hı hı.
Bak şimdi kök H T ise kök iki H kök iki T. Bak buraya kök iki T de geldi. Efendime söyleyeyim üç H olsa kök üç T, dört H olsa kök dört iki T.
Hı hı.
Evet. Burayı efendime söyleyeyim T, burayı kök iki T, burayı kök üç T, burayı kök dört T. Kök dört de ne yapar? iki T. Evet. Evet sevgili kardeşim. Hava direncinin olduğu ortamlarda limit hız. Şimdi bir buluttan çıkan yağmur damlası, çok şükür Antep'te bir yağmur yağdı, biraz gördük, hafiften bir ıslandık. Çok da bir şey olmadı ya, kurudu bakın. Ben motorla, tam motora bindim, yağmur başladı.
Hava sıcaktı hocam.
Evet.
Şans artık hocam.
O da rızk kısmet. Ayak kırıktı. Ulan yani ben dedim ne oluyor lan bu? Bir taraftan su mu geliyor? Yani yağmur yağacağını da tahmin etmedim yani. Evet. Şimdi sürtünme kuvveti gibi cismin hızının karesiyle orantılı olacak şekilde bu orta hızlarda hızın karesiyle, eğer hız çok çok büyürse hızın küpüyle o sınırı açarsa. He, mesela iki levha arasında da yağ damlası deneylerinde çok küçük hız olduğu için hızın kendisiyle orantılı. Ama bu hava sürtünmelerinde hızın karesiyle orantılıdır. Buradaki kardeşim K dediğimiz sürtünme katsayısı hem cismin şekline bağlı hem efendime söyleyeyim havanın yoğunluğuna bağlı bir sabit. Ama evrensel bir sabit değil, değişiyor. Her cisim için ve her ortam için farklılık ifade ediyor. O bize gerekirse verilir. A hıza dik olan en büyük kesit alanı, V de cismin hızı. Şimdi ne demiş? Havada bulut, sen bunu unutma diyoruz. Çıkan yağmur damlası hızlanmaya başlıyor ve arkadaşlar bu cisme ilk anda şurada etki eden kuvvet M G. Ama cisim hızlandıkça yukarı doğru bir işte direnç kuvveti ediyor. K A V kare, aşağı doğru M G. Bu M G K A V kareden büyük olduğu sürece net kuvvet hareketle aynı yönde olduğu için cisim ne yapar? Hızlanır. Ama öyle bir noktaya gelir ki buna biz limit hız diyoruz. K A V limitin karesi. İşte bu noktada direnç kuvveti cismin ağırlığına eşit. İşte K A V kare yani V limitin karesi eşittir M G. Matematiğimiz bu. Buradan gerekirse V'yi çek kök içerisinde M G bölü K. Ama çekmeye gerek yok. Genel olarak e, iki cisim birbirleriyle kıyasladığında işte K bir, A bir, V birin karesi M bir G, K iki, A iki, V ikinin karesi eşittir M iki G. Taraf tarafa oranlıyoruz işte oradan da V'leri çekebiliriz. Genel olarak bu şekilde sorular gelir. Evet, kardeşimiz dedi ki yani bu uzayda dedi, yani atmosfere geçtikten sonra da efendime söyleyeyim böyle bir şey var mı? Tabii ki yok. Niye? Çünkü arkadaşlar hava yok, sürtünme yok. Zaten roketler mesela diyelim ki Ay'a gönderiyorsun ya da Mars'a gönderiyorsun. Atmosfere geçtikten sonra belli bir hıza geliyor ve orada ne yapıyor? Roketleri kapatıyor. Makineleri kapatıyor ve arkadaşlar yakıtsız bir şekilde bedavadan yolculuğa devam. Evet, en büyük kesit alanımız, en büyük kesit. Yani bunu istersen şöyle ters dönder, yine her zaman en büyük kesit alanını alacaksın. Yani şöyle. Bunu efendime söyleyeyim şöyle aldığımızda bile şuraya alıyoruz. En büyük kesit alanı. A dediğimiz. Evet, işte kardeşim bakın. Cisim hızlanıyor. Bu düzeyde M G direnç kuvvetinden büyük olduğu için hala hızlanıyor. İşte limit hıza geldiğinde buna limit hız diyoruz. Demek ki V iki limit hıza eşit. Limit hıza gelene kadar cisim hızlanır. Cisim hızlanır. Ama nasıl hızlanır? Azalan ivmeyle hızlanır. Niye? Çünkü direnç kuvveti giderek artıyor. M G eksi F direnç eşittir M A. F net eşittir M A, her derde deva. Direnç kuvveti sürekli limit hıza kadar arttığı için buradaki ivme giderek azalacak. Azalan ivmeyle hızlanıyor ve ondan sonra net kuvvet şu noktada sıfır oluyor. Çünkü M G direnç kuvvetine eşit oldu değil mi? E net kuvvet sıfırsa cisim ne yapar? Ya durur, duruyorsa ilk hızına bakacaksın. Eğer bir ilk hızı varsa ne yapar kardeşim? Sabit hızla aşağı doğru iner. Evet, demek ki kardeşim bu noktada da bunun bir hızı olduğu için sabit hızla aşağı doğru inmeye devam ke. Evet, işte bu limit hızımız. Evet. Ondan sonra kardeşim ne yapıyor? Hız değişmiyor değil mi? Bak, azalan ivmeyle hızlanıyor. Burada da hız zaman grafiğinde eğim ivmeyi veriyor ve eğim giderek azalıyor. Şu noktada da cisme etki eden net kuvvet sıfır. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar burada da direnç kuvveti M G'ye eşit. K A B limitin karesi eşittir M G. Buradan da ne isteniyorsa çekebiliriz. Evet, burada aşağı yönü eksi aldığı için şu şekilde çizmiş. Biraz önce benim çizdiğimin simetrisi değil mi? Hani ben aşağı yönü pozitif alırsam grafiği şöyle çizerim. Fark eden bir şey yok. Bu sadece yön. Eğer kardeşim bir cismi limit hızdan küçük bir hızla atarsan önce limit hıza kadar hızlanır. Sonra limit hıza geldiğinde sabit hızla yoluna devam eder. Ben aşağı yönü pozitif alırsam böyle gider.
Fark eden bir durum yok. Sadece yön. Eğer limit hızdan büyük bir hızla atarsan önce yavaşlar, sonra limit hızla gider. Evet, biz de aşağı yönü pozitif alırsak önce yavaşlar ve limit hıza gelir. İlk hızımız limit hızdan büyükse. Direkt limit hızdan atsan mesela direkt böyle gider. Direkt limit hızdan atsan ne hızlanır ne yavaşlar. Çünkü direkt limit hızla atmış oldum. Evet, geldik nereye? Hava ortamının olmadığı ortamda düşey atış hareketi. Yani kardeşim aşağı doğru düşey atış hareketi. Bu neymiş? Yukarıdan aşağıya. O zaman direkt yukarıya doğru diyebilirsin. Yukarıdan aşağıya pardon. Demeye gerek var mı lan? Direkt işte aşağıya doğru ha. Sen mesela yukarıdan tabii ki aşağı atacaksın. Aşağıdan aşağıya atacak halimiz yok ya, değil mi? Ya da tam böyle yerden aşağı atacak halim yok. Mecburen aşağı atabilmem için yukarıda olmam lazım. Evet, biraz felsefe mi yaptık, ne yaptık? Yani e, bu gereksiz bir kelime. Direkt ya aşağıya doğru düşey atış hareketi ya da yukarıya doğru düşey atış hareketi diyebilirim. Şimdi aşağıya doğru düşey atış hareketi aslında nedir? Sadece bir ilk hız vermedir, değil mi? İlk hızlı, düzgün hızlanan harekettir. İvmemiz G. Herhangi bir andaki hızımız ilk hızımız artı ivmeden dolayı kazandığımız hız G çarpı T. Ne demiştik kardeşim? Bu H eşittir ortalama hız. Yani ilk hız artı son hız bölü iki çarpı T demiştik. İşte burada son hız yerine V sıfır artı G T yazacak olursak H eşittir. H eşittir. V sıfır artı V sıfır iki V sıfır bölü iki V sıfır çarpı T artı G T bölü iki çarpı T bir bölü iki G T kare. Bak eğer ilk hızın sıfırsa bunu sil. bir bölü iki G T kare. Bir ilk hızın da varsa V sıfır T artı bir bölü iki G T kare. Fakat bunu bile ezberlemeye gerek yok. Bu ortalama hızdan her zaman buluruz. Her zaman buluruz. Zaten bu da buradan geliyor bak. Buradan ürettim. He, şimdi burada T'yi çekip yerine yazacak olursan V kare eşittir V sıfırın karesi artı iki G H. Eğer ilk hızımız sıfırsa zaten bu yok. Direkt kapat üstünü. Görme. Ama bir ilk hızın varsa V sıfırın karesi artı iki G H. Genel ifade bunlar. Bitti bu kadar. Bununla, şimdi kardeşim bununla ilgili bir pratik bilgi vereceğim. Eğer bir cismi serbest bırakmış olsaydık ilk hızımız sıfır, ilk hızımız sıfır, serbest bıraktım. Aldığı yol neydi? beş, on beş, yirmi beş, otuz beş diye gidiyordu değil mi? beş, on beş, yirmi beş. Şimdi bunun bir ilk hızı olsun. Örneğin yedi metre bölü saniye. Önemli değil o. Sadece ilk saniyede aldığı yol beş diye buna beşe yedi ekleyeceksin. beşe yedi ekledim.
On iki.
Heh, sona on ekledim. yirmi iki. Sona on ekledim. otuz iki. Sona on ekledim. kırk iki. Tek yapacağın ilk hıza beş ekle, sonra on ekle, on ekle, on ekle. E şimdi burada ilk hız sıfır olduğu için ilk hız sıfır, sıfıra beş ekledim beş, sonra on ekledim, sonra on ekledim. Aynı.
Hı hı.
İlk hıza beş ekle, e, sonra on ekle, sonra on ekle, sonra on ekle, sonra on ekle, öyle gidiyor. Pratik bir yöntem. Evet, grafiklere baktığımızda kardeşim bir ilk hızı var ve hızlanıyor aşağı yön negatif aldığı için. Bu önemli değil. Mesela sen matematiksel hesaplama yaparken kardeşim, aha şuradan şöyle başlayıp buranın da alanını alabilirsin. İşte bu ilk hızımız, bu son hızımız, aha bu alan bize h veriyor. Yani o önemli değil. Aşağı yönü negatif alırsam böyle olur, pozitif alırsam böyle olur gibi. Sadece simetri, aşağı yönü pozitif alırsam böyle, pozitif alırsam böyle. Ama genel olarak evrensel olarak aşağı yön eksi negatif alınmış. Bazı kitaplarda ilk hareket yönünü pozitif alıyor. Mesela ben de eskiden öyle alıyordum. Önemli değil. Yani o bizim seçimimiz. Sadece eksi olur, artı olur. Eksi yüz, artı yüz. O da sadece yön belirtir. Bir anlamı yok. Evet, geldik bu kardeşim bir doğru boyunca harekette. Efendim söyleyeyim, serbest düşme, yukarı doğru düşey atış, aşağı doğru düşey atış, aşağıya işledik. Şimdi yukarı doğru düşey atış. E tabii ki yukarı doğru atmak için aşağıda olman lazım. Aşağıdan yukarıya doğru aslında demeye de gerek yok. İvme de aşağı doğru ama hız yukarı doğru. E o zaman bu cisim ne yapar kardeşim? Yavaşlar. Bu cisim yavaşlar. Önce yukarı doğru düzgün yavaşlayacak, duracak. Sonra ters yönde hızlanacak. Yani hız zaman grafiği bak. Yukarıda bir pozitif aldım. Aşağı negatif olduğu için. İşte V sıfır hızıyla attın. Yere de eksi V sıfır hızıyla çarptı. H kadar yol aldı. Sonra eksi H kadar yer değiştirdi ve başladığı yere geri döndü. Bu da yükseklik zaman grafiği. İvme ise hep aşağı doğru. İvmemiz hep negatif. Yani ivme zaman grafiğini çizdiğimizde sürekli negatif. İşte T sürede çıktı, T sürede indi. T'ye iki T, sıfır T, iki T kardeşim. Evet, ivmemiz burada V sıfır eksi V sıfır. Bak ekledim. Burada sıfır oldu. Bir eksi V sıfır daha ekledim. sıfıra eksi V sıfır oldu. T sürede çıkar, T sürede iner. Peki buraya çıktığında hızı sıfır olduğuna göre ilk hızımız V sıfır eşittir G çarpı T yazar mıyım?
Hı hı.
İşte çıkış süremiz V sıfır bölü G. Örneğin bunu elli alalım. G'yi de bize on vermişse ne? beş saniye. beş saniyede çıktı, beş saniyede indi, on saniye. Bu kadar.
Evet, şimdi pratik bir örnek vereyim. Diyelim ki otuzla attık kardeşim bak. otuzdan beş çıkar yirmi beş. on çıkar on çıkar beş.
on beş. beş.
Bak tersinden düşün. Zaten şu tepe noktasından sonra ne yapıyor kardeşim? Serbest düşme yapıyor. Evet. beş, on beş, yirmi beş. Bak otuz bölü on üç saniyede çıktı. bir, iki, üç. üç saniyede indi. Yere çarpmaz da eksi otuz. Eksi sadece ne belirtiyor? Yön belirtiyor. Yukarı artı, aşağı eksi. Şu birinci saniye, ikinci saniye, üçüncü saniye, dördüncü saniye, beşinci saniye. Bak birinci saniye, beşinci saniye. Toplam altı saniye. İkinci saniye, dördüncü saniye. Toplam altı saniye. Yani kardeşim uçuş süresi bak t eşittir üç. üç saniyede çıktı, üç saniyede indi, altı saniye. Eğer T bir artı T iki bak burada olduğu gibi bir artı beş altı, iki artı dört altı eşittir T uçuş ise cisim başladı e, aynı yerde. T bir ve T iki anlarında bak aynı yerde ve aynı hız büyüklüğüne sahip.
Hı hı.
Evet kardeşim, şimdi buradaki mesela formülleri kullanabilirsin ama kullanmayabilirsin. H eşittir herhangi bir anda V bir artı V iki bölü iki çarpı T'ye gidebilirsin. Ama şunu mutlaka kullanmam lazım. Yani bu mutlaka olacak ve şu da yükseklik için, ama şunlar ve şunlar biraz ekstraya giriyor, gerek yok. Şimdi niye eksi? Çünkü kardeşim sen cismi yukarı doğru atıyorsun ama ivme aşağı doğru.
Hı.
Zıt yönde olduğu için bu artı, e, ivme eksi. E mecburen o zaman buraya eksi yazarız dedik ve grafikleri zaten biraz önce anlatmıştım. İvme her zaman aşağı yönde negatif. Evet, burada da bazı işte formül ve sıfır t eksi bir bölü g t kare, ama eğer bir yüksekten atıp aşağı düşmüşse eksi h. Niye? Çünkü bulunduğu noktanın altına düşmüş. Ha, ben genelde bunları formül kullanmadan zaten çözüyorum. Şimdi örneklerde görelim. Yalnız yirmi bir dakika oldu. Sevgili arkadaşlar, örnekleri yeni videoya geçelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Modern Fizikolik'te kalın. Videolarımızı heh, ve bir de abone olmayı ha, gözünüzü seveyim.
Beğenmeyi unutmayın.
Hadi bakalım.